Her dönemin kendine göre damga vuran futbolcular olur. Çok geçmişe gidersek Pele, biraz yaklaşırsak Maradona, biraz daha yaklaşırsak Ronaldinho ve günümüze gelirsek tek bir ana kahraman yerine Ronaldo ve Messi'yi görüyoruz. Gelecekte ise Haaland ve Mbappe bu bayrağı taşıma konusunda en net adaylar olarak gözüküyorlar. Rafael Leao, Vinicius ve Nunes gibi onlar kadar başrol olmasa da onlara bu yarışta bir tehdit olarak bulunacak isimler de var. Ama istatistikler şimdiden bu yarışta Haaland ve Mbappe'yi öne atıyor. Bu saydığımız isimler hepsi birbirine yakın yaştalar. Lakin gol ve asist sayısı toplamı, yani skora toplam katkıda 200 sayıları geçen bu yaş grubu civarında Haaland ve Mbappe'den başkası değil. Peki kariyer gidişatı, karakter, oyun stili, markalaşma, yani saha içi ve saha dışı birçok unsurda hangisi daha önde gözüküyor ve gelecek adına daha umutlu gidiyor? Gelin görelim. Milli takım konusunda Mbappe, Haaland'a bariz üstünlük kuruyor. Bunu da 18 yaşındayken Fransa ile Dünya Kupası'nı kaldırırken de zaten gösterdi. Fransa milli takımı takım olarak Norveç milli takımından kat kat daha iyi. Örneğin Katar'da oynanacak Dünya Kupası'nda Fransa varken Norveç yok. Yani Mbappe milli takım bazlı başarılarda Haaland'a karşı pek kaybetme lüksü olmayan bir konumda. Mbappe Katar'da oynanacak Dünya Kupası'nı bir yana koyarsak 3 tane daha Dünya Kupası'nı Fransa ile kesin görecektir. Ama Haaland ve Norveç için bu cümleleri net olarak kuramıyoruz. Haaland normalde İngiltere doğumlu olduğu için İngiltere vatandaşlığına sahipti ve Norveç'e göre güçlü bir ekipten oluşan İngiltere milli takımını da seçme hakkına sahipti. Ama ana vatanını bırakıp başarı uğruna başka bir ülkeyi tercih etmedi. Mbappe 58 maça çıktığı Fransa milli takımı forması altında 28 gol atıp 21 asist yaparken Haaland Norveç milli takımı forması altında 21 maçta 20 gol 3 asistlik bir performans sergiledi. Skora katkı olarak maç başı hemen hemen benzer işler yapsalar da Mbappe takım gücü nedeniyle organizasyonlara katılma ve kupa kaldırma konusunda hep daha avantajlı olacak. Oyun stillerine gelecek olursak Haaland 1.95 boyu nedeniyle doğal olarak tek bir mevkide, yani santrafor bölgesinde yer almakta. Mbappe ise santrafor dışında kanatlarda ve gerektiği zaman 10 numarada oynayabiliyor. Yani sahada efektif kullanım açısından Mbappe teknik adamın elini daha rahatlatan bir isim. Haaland durum böyle olunca direkt gol amaçlı sahada yer alıyor. Bu da istatistiklerine yansımış durumda. Tüm kariyerinde 214 maça çıkan Norveç'te 169 gol atarken 40'da asist yapmış. Mbappe ise 349 maça çıkarken 241 gol atmış ve 127 asist yapmış. Tabii aralarında 1 yıl 7 ay gibi bir yaş farkının olması nedeniyle Haaland'ın maç sayısı daha az. Bu yüzden maç başı gol ve asist ortalamaları bize daha doğru bir sonuç verecektir. Haaland'ın maç başı gol ortalaması 0.78 iken Mbappe'ninki 0.69. Yani Haaland'ın golcülük anlamında önde olduğunu dile getirebiliriz. Haaland'ın maç başı asist ortalaması ise 0.18. Mbappe'ninki ise 0.36. Mbappe burada Haaland'ı ikiye katlamış durumda.
Gelecekte büyük ihtimal Haaland'ın gol sayısında çok büyük bir farklı olmasa da önde olduğu ama Mbappe'nin asist sayılarıyla birlikte skora katkı anlamında istatistiksel olarak farkını koruduğunu göreceğiz. 24 yaşına basmasına 3 ay kalmış olan Mbappe, eksik 3 ayına rağmen attığı 241 gol ile 23 yaşını tamamladığında 197 golü bulunan Messi ve 132 golü bulunan Ronaldo'yu çoktan sollamış durumda. Tabi Messi bu gollerin çoğunu La Liga'da, Ronaldo ise futbolun zirvesi Premier Lig'de attı. Lig 1 bu liglerin yanında seviye olarak düşük kalsa da Mbappe bu 241 gol içinden 63'ünü Şampiyonlar Ligi ve Fransa milli takımında attı. Yani üst seviye organizasyonlarda da Lig 1'i bir kenara koyarsak kendini kanıtladı. Keza aynı durum Haaland için de geçerli. Daha önünde 23 yaşına basması için 8 ayı olan isim attığı 169 gol ile Messi ve Ronaldo'nun 22 yaşını tamamladığında attığı gol sayısını çoktan geçmiş durumda. Kupa sayısı olarak ise Mbappe kazandığı 16 kupa ile şu anda 5 kupası olan Haaland'ın önünde. Ama kupalar ikisinde de nitelik olarak Mbappe'nin Dünya Kupası dışında üst klasman futbolcular için pek bir şey ifade etmeyen kupalar. Haaland 2 kez Avustralya Ligi, 2 kez Avustralya Kupası ve bir Alman Ulusal Kupası'nı kazanırken Mbappe 5 kez Lig 1'i ve 9 tane Fransa'da çeşitli organizasyonların kupasını kazandı ve Fransa milli takımı ile bir kez Uluslar Ligi'ni ve Dünya Kupası'nı kazandı. Bireysel başarılarda elle tutulur başarı olarak Haaland 2020-21 sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde attığı 10 gol ile Şampiyonlar Ligi gol kralı unvanını alırken 2020 Golden Boy ödülünü almıştı. Mbappe ise son 4 sezondur Lig 1'de gol kralı olurken 2018'de Dünya Kupası'nın en iyi genç oyuncusu seçilmişti ve 2017'de o da Golden Boy ödülünü almıştı. Kulüp kariyeri olarak ise iki futbolcu da bu yaz bir karar verdi ve bu kararlar sonrası Haaland Mbappe'nin önüne geçti. Mbappe eğer Real Madrid'den gelen teklifi kabul etseydi belki de şu anda Haaland'ın kesin bir dille üstünlük kurduğunu söyleyemezdik. Ama Mbappe dünyanın en büyük 5. liginde mücadele ederken Norveçli Haaland dünyanın en iyi ligine imza attı. İşin kötü tarafı ise Mbappe 3 yıllık bir sözleşme imzaladı. Yani 26 yaşına kadar Fransa Ligi'nde olacak ve Paris'in bu kadrosuyla Fransa Ligi'nde kazandığı bir kupa veya gol krallığı kendisine çok büyük bir artı kazandırmayacaktır. Ancak Şampiyonlar Ligi'nde gol krallığını üstlenmeli ya da kupayı takımıyla almalı ki o zaman kulüp kariyerinde Haaland'a karşı bir artı ekleyebilir. Ama Haaland'ın dünyanın en iyi liginde olması sebebiyle burada gol krallıkları kazanması veya kupalar alması kendini hep öne atacaktır. Zaten şu anda da an itibariyle gol krallığını Premier Lig'de üstlenmekte. Haaland'ın Şampiyonlar Ligi'nde kazanacağı başarılar ise pastanın üstündeki çilek olacaktır. Norveçli'nin kariyer gidişatı ise adeta tırnaklarıyla kazıya kazıya oldu desek yanlış olmaz. Şu anda 22 yaşında ve Manchester City 5. takımı. En dipten basamakları teker teker geçerek geldi buralara. Mbappe ise bir anda Monaco altyapısından Monaco A takımına yükseldi. Ardından kısa sürede Paris Saint-Germain'e 18 yaşında transfer oldu. Akıllara ise şu söz geliyor: Yavaş başarı karakter oluşturur, hızlı başarı ise ego.
Haaland normalde Salzburg'dan Borussia Dortmund'a transfer olacağı dönem Bayern, Real Madrid ve benzeri birçok kulüpten teklif almasına rağmen hemen bir anda üst kademeye geçmek yerine bu kulüplerin biraz daha alt seviyesi olan Borussia Dortmund'u tercih edip kendini biraz daha geliştirmeyi tercih etti ve üst kademe takımı olan Manchester City'ye öyle geçti. Kulüp kariyer planlamasını şu ana kadar süper yaptığını söyleyebiliriz. Mbappe'nin ise Monaco'dan Paris'e giderek yanlış yaptığı söylenemez. Ama artık lig olarak Lig 1'in üstü olan La Liga, Premier Lig veya Serie A'ya geçmesi gereken bu yazda sırf biraz daha fazla kazanacağım diye geçen sezonun Şampiyonlar Ligi'ni alan ve kendi tabiriyle çocukluk hayali olan Real Madrid'i reddetmesi hem kariyer gidişatını mahvetti hem de para göz olarak adlandırılmasına sebebiyet verdi. Sanki Real Madrid'de hayrına oynayacaktı diyenlere de hak vermemek elde değil. Hayali olan Real Madrid'e Perez olduğu sürece bir daha bu redden sonra gidebilir mi? Bunu da göreceğiz. Karakter olarak ise Mbappe şu sıralar düşen bir grafikteyken Haaland çoğu kişinin sempatisini kazanmaya başladı. Adam bir kere kebap seviyor. Mbappe ise özellikle Messi ve Neymar ile yaşadığı sorunlardan dolayı tartışılan bir isim haline geldi. Kulübün kendisini tutmak için verdiği yetkilerle bir anda ben ne oldum durumuna düşen Fransız, kendisine pas atılmadığı zaman sahada küsüyor, penaltıları Messi ve Neymar'ın olduğu yerde hep kendi kullanmak istiyor. Sahada bencil oyunu ile adeta nefret kazanıyor. Messi'ye omuz atması ise Messi'nin bu bakışıyla anlaşılacak ki bardağı taşıran son damla oldu. Neymar bu olaylardan sonra hatta bir taraftarın Mbappe kendini kulübün sahibi sanıyor tweetini beğenerek aralarındaki durumu özetlemişti. Mbappe futbolun sevilen çocuğundan kısa bir sürede adeta etrafa nefret saçan bir diktatöre dönüştü. Haaland ise geçtiğimiz günlerde Manchester'da sokakta tek başına yürürken görüntülendi ve genelde takım arkadaşlarıyla samimi görüntüleriyle karşımıza çıkmakta. Mbappe ise markalaşma konusunda şu anda Haaland'a göre daha iyi ilerlemekte. Maaşı da dahil sponsorluk anlaşmalarıyla en çok kazanan 10 futbolcu listesinde zirveye yerleşen Mbappe, 2021 ve 2022'nin de FIFA kapak resminde yer aldı ve 2023'te de yine kendisini göreceğiz. Instagram'da Mbappe'nin 72,5 milyon takipçisi varken Haaland'ın dörtte biri kadar olan 18,7 milyon takipçisi bulunmakta. Haaland'ın şu anda resmi bir sponsoru halen görüşmeleri sürdürdüğü için bulunmazken Mbappe Nike ile imzaladığı sözleşme sonrası yıllık 15 milyon avro kazandığı bir sponsorluğa sahip. Haaland ise önceden Nike'ın sponsorluğuna sahipti ve yıllık 1 milyon avro kazanıyordu. Tabii Haaland'ın Premier Lig'de kazanacağı başarılar ve popülerlikle birlikte bu durumu kısa bir süreçte olmasa da uzun vadede lehine çevirme olasılığı hayli yüksek. Penaltı vuruşlarında bitiricilik konusunda Haaland daha iyi gözükse de ikisinin de serbest vuruşların başına geçtiklerini pek göremiyoruz. Bu yüzden aslında bu konuya çalışmaları lazım. Hız konusunda Mbappe kesinlikle daha önde. Zaten Mbappe'yi öne çıkaran en büyük özelliklerinden biri de bu. Haaland ise özellikle bir anda ceza sahasına yaptığı patlayıcı koşularıyla boyuna rağmen hızlı bir futbolcu. Ama bir Mbappe hızı yok.
Güç, sahaya ruhunu koyma ve mücadeleden kaçmama konusunda ise Haaland Mbappe'yi kesinlikle tek geçer. Videonun başından bu yana her iki futbolcunun da zaman zaman birbirine üstün geldiği süreçler oldu. Şahsen kariyer gidişatı nedeni ve Mbappe'nin son süreçte yaydığı negatif enerjili neden ile Haaland'ın gelecekte daha öne geçeceğini düşünsem de Mbappe'nin de reddedilmeyecek kusursuz bir yeteneği ve Haaland'ın kulüp kariyerine karşı bir milli takım gerçeği var. Tabii bunları ne kadar doğru kullanabilecek göreceğiz. Siz de yoruma iki futbolcunun gidişatı hakkında fikrinizi belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni içerikler için sadece abone olup videoyu beğenerek bizi motive etmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.